Herkese merhabalar. Ultimate Team'in 16. bölümüyle karşınızdayım. Bugün gameplay olmayacak. Squad Battles ödüllerimiz var. SBC paketleri var. Onları açacağız. İçinden inşallah güzel bir şey çıkar. Kadroya takviyeler yapmamız lazım. Şimdi hemen paketlere geçelim. SBC paketiyle başlayalım. Bu 75 rating nadir oyuncu. Bundan Mbappe falan çıkaranları gördüm. Bakalım bize ne denk gelecek. Hadi bakalım ne geliyor. Evet, tabii ki bir şey gelmiyor. 75 mi? 79 Nzonzi geldi. 39 pace'le bu adamın FIFA'da olmaması lazım ya. Bence FIFA'da şöyle bir 50-60 pace aşağısı oyuncu kartı olmaması lazım. Evet, şimdi bir de nadir oyuncu paketimiz var. Görevlerden almıştık. Hangisini açalım? İlk önce şu ön sipariş paketini açalım. O bir çıksın aradan. Board geliyor. Mendy falan gelsin hadi ya. Ya Pjanic Visca. Edin Visca. Yani güzel. Güzel de yani istediğimiz değil ki. Bu Liverpool şeyi satılıyordur. Yok. Şu altı nadir olanı açacağım. 4'ü altın. 6'sı nadir. Hadi gel bir şey artık. Yine bir şey gelmedi. Willian Jose geliyor. Bunları hemen transfer pazarına ekleyelim. Altı nadir olan paketimizi açalım. Hadi bir şeyler gel ya. Bir Mbappe. Ne board ne walkout. Hiçbir şey yok. Son 3 paketimiz. Ben premium altın oyuncu paketini açacağım. Çünkü 3 tane nadir var onda. Hadi. Board geldi. Bari Mendy falan versin ya. Ya da Diego Carlos bir şey versin. Ya hayır ya. Kaleci verme ya. Ne var bu kalecilerde abi? Verme şu kaleciyi. Bomboş paket ya. Bir nadir oyuncu paketimiz kaldı. Bir de nadir altın gümüş oyuncu paketi kaldı. Bunu açalım. Hadi. Walkout. Board. Tamam hadi Fransa. Arjantin istemiyorum. Sol bek Tagliafico. Çok para etmiyordur ki. Ama arkasında bir şey olabilir ya. Hiçbir şey yok. Ne kadar? Ha, bu satılamaz zaten. Hadi nadir oyuncu paketi. Hadi. Hadi. Walkout. Ne walkout var ne board var, şaka gibi. Ha, var var var, şaka yaptım. Tamam, bunun arkası oluyor. Hadi. Arkasından güzel bir şey çıktı bile. Hadi.
Hiç umduğum gibi paket açılışı olmadı. Neyse artık Perşembeye ya da Cuma günü de açabiliriz, bilmiyorum. Rivals ve fut Champions ödüllerine kaldı. Kadroya yine bir şey yapamadık. Son olarak da bir kadromuza bakalım. Yani kadroyu değiştirmek istiyorum. Gabriel Jesus'u satmıştım zaten. Alex Teixeira şimdilik idare ediyor ama tabii ki onun da değişmesi lazım. Douglas Costa'nın yerine kim gelebilir bilmiyorum. Fabinho da gidecek. Paulinho'dan da çok memnun değilim. Oraya De Jong, Dembele yapabilirim. Onun dışında Maximin yapabilirim. Saint Maximin yapabilirim Kanada. Çok iyi. Bir şeyler var aklımda ama bakacağım. Defansa da aslında takviye yapabilsek güzel olur yani. Varane'ı alabilirsek çok güzel olur. Gomez ya da Varane ya da Gomez harika olur. Bakacağız ya, Perşembeyi bekleyeceğiz. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz şu anda. Zaten para da 90k falan var. Güzel bir kadro yapmaya çalışacağım. Çünkü bu kadroda orta sahalar gerçekten çok yoruyor beni. Çok ağırlar. Özellikle Fabinho. Fabinho atağa çıkarken çok top kaybediyoruz. Paulinho da artık yavaş kalıyor yani. Çeviklik dengesi iyi, çevikliği ama kötü. O dönüşleri çok yavaş. Fabinho zaten ikisi de kötü. Yani Fabinho'dan beklentim defansif ama yine de atağa çıkarken zorluyor. Yani dediğim gibi bir kadro şeyine bakacağım. Kimleri ekleyebilirim, nasıl bağlayabilirim diye bir Futbin'den bakacağım. Sizin de önerileriniz varsa bana gönderebilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.